Merhaba arkadaşlar, Nefesli Gaming'den ben Şaban. Bugün sizlerle çok güzel ve değişik bir oyun oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Adı Transformice. Hepimizin bildiği gibi çok tutulan bir oyun yani. Herkes oynuyor. Bilgisayarım biraz kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar yeni mikrofonlu kulaklık aldım. Önceden sesim iyi gelmiyordu. İnşallah bu sefer sesim iyi geliyordur. Çünkü hem az video çekebiliyorum, hem de bilgisayara çok giremiyorum. Şimdi yaz tatili. Yaz tatiline girdiğimiz için her zaman pardon arkadaşlar, biraz kötü oynuyorum. Her zaman video çekme şansım olabilir. Öyle diyeyim. Hop opa geçtik. Hayır hayır. As. Haydi be. 10 FPS ile oynuyorum ya. Çok kötü. Bilgisayarımın işlemcisi düşük olduğu için arkadaşlar. Yoksa güzel bilgisayarım var. Hoşuma gidiyor yani benim bu bilgisayar. Hiç yoktan iyidir. Gerçi diğer kasam var da. Neyse boş verin arkadaşlar ya. Biz geçek şuraya oynayak. Ankara'nın bağları da, büklüm büklüm yolları da. Ne zaman? <laughs> Hehe. Hehe. Şöyle gidek. Öptüküm daha yapak. Şu adamla göbek atak. Zıp şıktı zıp şıktı. Bir saniye arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Skype adresimi yorumlarda görebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunun linkini de kayıt olmanız lazım. Olmayı da bulursunuz. Size o iş kolay zaten. O bu. Bizi atıyor zannettim ha. Hadi bakalım. Ha ben niye bekliyorum? Patlamaya da şu yapsın. Ben hiç tehlikeye girmek istemeyeceğim. Aslında ana tüh. Biz kaldık. Abi helalsin. Bunlar işi biliyor. Şuradan tut. Ha tam da benim dediğim gibi yaptı. Tamam çıkarız oradan biz.
Helal lan. Adam işi biliyor da çıkamıyoruz. Al işte. Aşağıdaki şaman ne yaptı şu şaman? Ha, mal. Mal. Tam bir mal. Allah Allah. Anam anam düşeceğiz düşeceğiz. Aha balonlar. Uf, sistem çöktü. Buralardan çok zor tırmanılıyor ya. Düştük, neyse boş verin arkadaşlar. <sighs> Yapacak bir şey yok. Bu zaten şu fare noob 26 level falan. Aha buranın tuzağı var. Aa mal gitti aşağıya düştünüz. Ne oldu? Abu. Hı. Ben direkt atlamayacağım. Ay düştük. Neyse burada yer var. <laughs> Helal lan. Adam jant yamultabiliyor. 23 levelim arkadaşlar. Adım canavar SBN. Atik varayım. Of of of. İşte bu çok zor. Up geçtim. <laughs> Fırlatıyor. Aha çaktı bir iki kişiye. Uf bana da çaktı. Tam geçtiydim. Heh. Top atacak. Hayır. Oh, benim geçemediğim harita kötüdür. Arkadaşlar kusura bakmayın, şurada küfür ediyorlar. Ben hemen onu kaldırayım yukarı. Vallahi biz bekleyek. Şöyle ölmeyek de. İşte bu iş sıkıntı. Oturayım şuraya. Hadi yap. Ne yapıyorsunuz?
Balli o adam pro ya. Bende de bal var. Hatta sevdim. Pardon arkadaşlar. Sabah köründe çekiyor mu videoyu? 6 dakika olmuş. 10 dakikada bitiririm arkadaşlar. 2-3 el daha oynayalım. Burada oynamayalım ya. Odaya gelelim. Müzikle odaya girelim. Ses çok. Müzik Berkcan Kral müzik. İnşallah küfürlü şeyler demezler arkadaşlar. Neyse iyi düşünelim, iyi olsun. Basalım arkadaşlar.
Watch my back! Look out! Watch out! Cover me! I'm reloading! Get down!
Bunlar koştu.
Get low when the whistle go.
Arkadaşlar el yapmışlar.
Teori teori teo yeter ama konular eşli üremeden beter aga. Burası liseye benzemiyor evet ama emdiğim süt burnumdan geliyor ana. Hoca diyor bana yine tüm kitaba çalış. Bana yine gözüküyor vizelerden kalış. Bence sen Veysel bu duruma alış. Ya da baban uzatır suratına kamış.
Danışmanım beni yönlendirdi, yönümü kaybettim, bu da beni dellendirdi. Bana annem derdi hep.
Oku adam ol veya intihar et, oğul ya da suda boğul.
Taksitlerimi zaten babam ödüyor. Bu durumda ciğerimi harap ediyor. Gerçi bu devirde babana bile güvenme. Okumazsam hakkını haram ediyor.
Arkadaşlar oyuna yeni başladığım için çok güzel oynamadım. Kusura bakmayın.
Koş koş koş.
Kampüse girince sudan çıkmış balık gibi oldum. Final dedikleri bir baltanın sapı gibi oğlum. Bir şey bilmiyorum, sınavlarda kalıp kalıp durdum. Babam sanıyor var arkamda kapı gibi oğlum. Liseli gençler, hedefiniz budur işte.
Neyse arkadaşlar,
Güzel bir hayaldi, kabus oldu üniversite. Vallahi o sese katılacağım bu gidişle. Bir de hadisecim bana dönüverse.
Arkadaşlar bu kadar yeter bence.
Lakabım Kezban, adım Ezgi. Bir manitam var, malın teki. Bu çocuk değildi benim hayalimdeki.
Çünkü yani video yüklenmiyor.
Akşamki Johnny, sabah oldu Zeki.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay vize dediler, sorular zordur.